yirminci yüzyıl. Bu yüzyılın gidişatını belki de herkesten daha fazla etkileyen bir isim var. Nazi Almanyası'nı dize getiren, dünyayı soğuk savaşa sokan ve bütün bunları yaparken milyonlarca insanı ölüme yollayan bir adam. Bu, Joseph Stalin'in hikayesi. İşte bu söz, tarihin gördüğü en acımasız ve en karmaşık liderlerden birini tek cümlede özetliyor aslında. Peki ama nasıl oldu bu? Bu kadar büyük bir güç ve bu kadar akıl almaz bir vahşet aynı bedende nasıl buluşabildi? İşte bu soru Stalin'in mirasına baktığımızda kendimizi içinde bulduğumuz o büyük ikilem. Bu sorunun cevabını aramak için gelin her şeyin başladığı yere, onun köklerine inelim. Her şey Gürcistan'ın fakir bir kasabasında Iosif Cugaşvili adında şiddet ve yoksullukla yoğrulmuş bir çocukla başladı. Hayatı gerçekten de çok zor başladı. Yoksulluk bir yanda, alkolik babasından gördüğü şiddet diğer yanda. Yüzünde kalıcı izler bırakan çiçek hastalığı, bir kazada sakat kalan kolu. Bütün bu travmalar onun içindeki o dinmeyen öfkenin ilk kıvılcımlarıydı. Annesi onu papaz okuluna yolladı ama o orada Tanrı'yı değil, Karl Marx'ı ve devrim fikrini buldu.
Bakın burada çok net bir desen var. Sürekli bir acımasızlık, yakalanma, kaçış ve yeraltı dünyasında yükseliş. Parti için para bulmak gerektiğinde kanlı bir banka soygunu düzenlemekten hiç çekinmedi. Her yakalanışında bir yolunu bulup Sibirya'dan kaçmayı başardı. Zaten çelik anlamına gelen Stalin adını alması da bir tesadüf değil. Bu onun karakterinin ta kendisiydi.
Devrim kazanılmıştı, evet, ama asıl kavga şimdi başlıyordu. Lenin bin dokuz yüz yirmi ikide felç geçirip siyasetten çekilince iktidar için adeta kanlı bir satranç oyunu sahneye konuldu.
İşte bu tablo aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Troçki kimdi? Devrimin yıldızıydı. O parlak zekasıyla, müthiş hitabetiyle kitleleri peşinden sürüklüyordu. Stalin ise kimsenin pek de önemsemediği, bürokratik işlerle uğraşan genel sekreterdi. Herkesin gözü Troçki'nin üzerindeyken Stalin sessizce ve sabırla partinin bütün kilit noktalarını, bütün atamaları eline geçiriyordu.
Ve işte en kritik nokta. Lenin tehlikeyi görmüştü. O ünlü vasiyetinde Stalin için aşırı kaba diyor ve bu gücün onun elinde çok tehlikeli olacağını söylüyordu. Ama Stalin ne yaptı? Bu belgenin parti içinde yayılmasını bir şekilde engelledi ve belki de kendisini bitirecek en büyük tehdidi böylece savuşturdu.
Stalin siyaseti gerçekten de ölümcül bir satranç gibi oynadı. Her bir rakibini, her bir tehdidi inanılmaz bir sabırla ve sistematik olarak yok etti. Önce bir düşmanına karşı başka düşmanlarıyla ittifak kurdu, sonra da o müttefiklerini tek tek harcadı. En büyük rakibi Troçki'yi sadece ülkeden sürmekle kalmadı, yıllar sonra okyanusun öbür ucunda buldurup bir buz baltasıyla vahşice katlettirdi.
Artık mutlak güç ondaydı ve şimdi ne pahasına olursa olsun Sovyetler Birliği'ni baştan yaratmak için tarihin en acımasız kampanyalarından birini başlattı. Hedefi neydi? Geri kalmış bir tarım toplumunu bir sanayi devine dönüştürmek.
Rakamlara bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Sadece birkaç yıl içinde koca bir ülke sanayi çağına adeta sürüklendi. Demir, kömür üretimi tavan yaptı, dev fabrikalar kuruldu ve milyonlarca köylü işçi olmak için şehirlere aktı. Sovyetler Birliği adeta çelikle yeniden dövülüyordu. Ama bu ilerlemenin bir bedeli vardı. Hem de korkunç bir bedel. Bu ilerleme tamamen insan eliyle yaratılmış bir kıtlığın üzerine kuruldu. Milyonlarca çiftçinin ürününe zorla el konuldu. Bu politika özellikle Ukrayna'da milyonlarca insanın şehirler doysun diye kasten aç bırakılmasına neden oldu. Tarih bu olayı Holodomor yani açlıkla ölüm olarak yazdı. Genellikle Stalin'e ait olduğu söylenen bu söz aslında onun rejiminin o tüyler ürpertici mantığını özetliyor. İnsan hayatı, büyük hedefler uğruna feda edilebilecek basit bir sayıdan, bir istatistikten ibaretti. Stalin, sanayileşmenin önündeki engelleri kaldırdıktan sonra bu kez terörünü kendi partisine, kendi yoldaşlarına çevirdi. Onu iktidara taşıyan ne kadar eski devrimci, ne kadar parlak general varsa hepsini halk düşmanı ilan etti. Göstermelik mahkemeler, akıl almaz itiraflar, yüz binlerce insan kurşuna dizildi, milyonlarcası da Gulag denilen çalışma kamplarında ölüme terk edildi. Tam da bu sıralarda dünya büyük bir savaşa doğru gidiyordu ve Stalin ideolojik olarak en büyük düşmanıyla şok edici bir anlaşma yapacak, sonra da onun en büyük hasmı olacaktı. Evet, yanlış duymadınız. Hitler'le bir saldırmazlık paktı imzalayarak kendine zaman kazandı. Bu hamle bütün dünyayı şaşkına çevirdi ve İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşledi. Üstelik bu paktın gizli protokollerinde iki diktatör Doğu Avrupa'yı aralarında paylaşıyordu. Ama tabii ki bu ihanet kaçınılmazdı. Milyonlarca Nazi askeri Sovyet topraklarına dayandığında Stalin'in ilk başta büyük bir şok yaşadığı, hatta kendini odaya kapattığı söylenir. Sovyet devleti işgalin ilk aylarında çökmenin eşiğine geldi. İşte tam o çöküş anından Stalin ulusunu Büyük Vatanseverlik Savaşı sloganıyla bir araya getirdi. Ve Kızıl Ordu'nun Stalingrad'daki o efsanevi zaferi Nazi Almanyası için sonun başlangıcı oldu. O andan itibaren Kızıl Ordu'yu durdurabilen olmadı, ta ki Berlin'e, Reichstag'ın tepesine Sovyet bayrağını dikene kadar. Ama bu zaferin bedeli akıl almazdı. Yaklaşık yirmi dört milyon Sovyet vatandaşı, asker ve sivil bu savaşta hayatını kaybetti. Savaşın en ağır faturasını onlar ödedi. Ve Stalin bu devasa fedakarlığı savaş bittikten sonra dünya sahnesinde en büyük kozu olarak kullanacaktı. Savaşın küllerinden Stalin yepyeni bir imparatorluk yarattı. Bu imparatorluk on yıllar boyunca tüm dünyanın üzerine bir korku gölgesi gibi çökecekti. Doğu bloku.
Peki, biz bu adamı nasıl değerlendireceğiz? İşte bu tablo o korkunç çelişkiyi net bir şekilde gösteriyor. Bir tarafta ülkesini sanayileştiren, Nazileri yenen ve onu nükleer bir süper güç yapan bir lider var. Diğer tarafta ise kendi halkından milyonlarca insanı açlığa, sürgüne ve ölüme gönderen bir tiran. En sonunda kendi kurduğu parti bile onu reddetti. bin dokuz yüz elli üçte öldüğünde milyonlar arkasından ağladı. Ama sadece birkaç yıl geçti ve halefi Kruşçev, Stalin'in bütün suçlarını dünyaya ifşa etti. O meşhur naaşı Lenin'in yanındaki onurlu yerinden alınıp Kremlin duvarının dibine gömüldü.
Evet, Stalin öleli on yıllar oldu. Ama onun yarattığı o canavar, o süper güç ve o miras bugün bile hem Rusya'yı hem de dünyayı etkilemeye, hala hararetle tartışılmaya devam ediyor.
Ve işte bu hikaye bizi tarihçilerin bile hala tartıştığı o tüyler ürpertici soruyla baş başa bırakıyor. İkisi de yirminci yüzyıla kanla imzasını attı. Peki hangisinin zulmü daha derindi? Belki de bu cevabı olmayan bir soru.